Gebze değişiyor, Gebze gelişiyor sloganıyla kente büyük bir değişim hamlesi başlatan Gebze Belediyesi, Türkiye'nin en geniş katılımlı proje yarışmasında birincilik ödülünün sahibi oldu.
Geldi sıra bu kategoride. Böl, dağıt, meydan olsun. Gebze Belediyesi'nin projesi. Gebze Belediye Başkanı Sayın Adnan Köşker'e.
Geçtiğimiz Mart ayında Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi tarafından 12 Yıldızlı Kent Ödülü'ne layık görülen Gebze Belediyesi, Marmara Belediyeler Birliği tarafından düzenlenen ve toplam 512 projenin katıldığı Altın Karınca Örnek Belediyecilik Projeleri Yarışması'nda birinciliği Böl Dağıt Meydan Oku projesiyle Yapı İşleri, Mimari ve Ulaşım Hizmetleri kategorisinde aldı. Gebze Belediye Başkanı Adnan Köşker birincilik ödülünü İstanbul Martı Otel'de düzenlenen törenle Marmara Belediyeler Birliği ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe'nin elinden aldı.